Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün M E B Kazanım Kavrama Testi beşi beraber çözeceğiz. Ee, mezunlar için hazırlanmış T Y T konusu kimyasal türler arası etkileşimler iki başlıklı testi. Birinci soru. Ee, verilen tepkimelerden hangilerinde oluşan kimyasal türün adı doğru yazılmıştır? Kimyasal tür dediğimiz zaman üç tür kimyasal türümüz var zaten arkadaşlar. Atom, iyon, molekül şeklinde. E, ikiye baktığımız zaman oluşan dediği için oluşana bakacağım. Artı iki yüklü iyondur. Bu doğrudur. E, üçe baktığımız zaman oluşan H iki O molekül yapılıdır. Birden fazla atomdan oluşmuş arkadaşlar molekül yapılıdır. E, peki birinci öncüle baktığımız zaman klor molekül yapılı e, bir elementtir arkadaşlar. Ama atom değildir. Atom olan işte sodyum, potasyum gibi olanlardır. O zaman doğru yazılmışa bakacaktık. iki ve üç cevabımız Denizli olur. İkinci soruya bakalım. Verilen tepkimelerin hangilerinde zayıf etkileşimler kopmuş ya da oluşmuştur deniyor. Arkadaşlar zayıf etkileşimlerin gerçekleştiği tepkimelerde alınan ya da verilen ısı genelde arkadaşlar öyle bir genelleme kabul ediliyor. kırk kilojülün altında olacak. kırk kilojülün altında olan burada ikinci öncül ve üçüncü öncülde var arkadaşlar. O zaman bu iki ve üç de fiziksel etkileşimler, zayıf etkileşimlerin olduğunu söyleyebiliriz. Ee, ama burada arkadaşlar kırk kilojülden çok büyük bir rakam olduğu için kimyasal bir değişme ve güçlü etkileşimdir. Aynı zamanda bu da bir kimyasal olaydır arkadaşlar. Dolayısıyla bir olmaz. iki ve üç cevabımız Edirne olur. Üçüncü soruya geçelim. Kalsiyum ve oksijen atomlarının oluşturacağı bileşiğin Lewis yapısı aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Ee, bakalım hemen bunun için hemen elektron dağılımlarını yapalım. iki, sekiz, sekiz, iki şeklindedir. Oksijeninkine baktığımız zaman iki, altı şeklindedir. Ee, kalsiyum iki A grubundadır. Metaldir. Bileşik yaparken arkadaşlar e, iki elektron verecektir. iki elektron verdiği için kalsiyum biz nasıl gösteririz? Kalsiyum iki artı şeklinde gösteririz. Peki oksijene baktığımız zaman oksijen altı, bu ametaldir. altı A grubunda ametal. E, ametallerin Lewis'i nokta ile gösterilir. E, oksijen için bir, iki, üç, dört, beş, altı diyebiliriz. Peki oktetini tamamlaması için iki tane elektron alacak. Kalsiyum da yine oktetini tamamlamak için iki elektron verecek. Kalsiyum iki artı şeklinde gösterilecek.
Oksijen de iki tane elektron aldığı için şunlar sekize tamamlayacak. Dolayısıyla iki eksi olacak. Bu şekilde olan hangi seçenekte var arkadaşlar? Baktığımız zaman Ceyhan'da var. üç Ceyhan. Dördüncü soruya bakalım. X eksi iyonunun katman elektron dizilimi iki sekiz şeklindedir. Buna göre X atomu ile ilgili yargılanan hangileri doğrudur? Ee, elektron sayısı on. Elektron sayısı on ise arkadaşlar biz yükle elektronu topladığımız zaman protonu verir. O zaman bunun proton sayısı dokuzdur. Bize bakın yukarıda iyon verilmiş ama burada X atomu ile alakalı sorduğu için demek ki X'in dokuz dokuz haliyle bize e, soru soruluyor. Hangileri doğrudur? Sodyum on bir ile iyonik bileşik oluşturur denilmiş. E, arkadaşlar X eksi e, ametaldir. Neden arkadaşlar ametaldir? Hemen açalım. ikiye yedi olduğu için yedi A grubundadır. Ametaldir. Sodyum on bire baktığımız zaman iki sekiz bir şeklinde elektron dağılımına sahip bir A'dır, metaldir. Peki sodyum metal, X ametal. E, dolayısıyla sodyum ile iyonik bileşik oluşturur. Metal ametal arasında olduğu için iyonik bileşik oluştururlar. Lewis yapısı X şeklindedir denilmiş. Bunun Lewis yapısına bakalım arkadaşlar. Yani atom halininki soruluyor. X e, son katmandaki elektronları nokta ile göstereceğiz. Nokta ile gösterelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. O zaman doğru mudur? Doğrudur. Oksijen sekiz ile kovalent bileşik oluşturur. E, X ametaldi. Oksijen ametal mi metal mi bakalım. ikiye altı olduğu için altı A grubundadır. Ametaldir. O zaman ametal ametal arasında kovalent bileşik oluştuğu için bu da doğrudur. Cevap Edirne. Beşinci soru. Aşağıdakilerden hangisi iyonik bağlı bileşiklerin özelliklerinden değildir? İyonik bağ oluşurken metal atomu elektron verir, ametal atom elektron alır. Metal ametal arasındadır ve elektron alışverişiyle gerçekleşir. Doğrudur. Oda koşullarında katı halde bulunurlar. E, tuz aklımıza gelsin arkadaşlar. Sofra tuzu iyonik bağlı bileşiktir. Katıdır oda şartlarında. Oda koşulları yirmi beş derece e, biliyorsunuz. Sıvı halde elektrik akımını iletirler. E, iyonik bağlı bileşikler sıvı halde ve sulu çözeltileri elektrik iletir. Erime kaynama noktaları düşük değil yüksektir arkadaşlar. Zaten oda şartlarında katı biliyorsunuz. Suda iyonlarını ayrışarak çözülürler. Zaten iyonik bağlı bileşikler suda iyonlarını ayrışarak çözünürler. Cevabımız Denizli olur. Altıncı soruya bakalım.
Hidrojen ve klor atomlarının oluşturacağı bileşikle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Ee, apolar kovalent bağ denilmiş. Bakalım arkadaşlar. Ee, hidrojen bir olduğu için e, elektron sayısı bir ve hidrojen e, özel bir durum vardır. Hidrojen ametaldir biliyorsunuz. bir A grubunun ilk elementi e, ametaldir. E, klora baktığımız zaman iki, sekiz, yedi, yedi A grubu olduğu için ametaldir. Ametal ametal arasında ne tür bağ oluşur? Kovalent bağ oluşur. Aynı tür atomlar arasında olursa apolar kovalent bağ, farklı türler arasında olursa polar kovalentti. Bakın arkadaşlar, farklı cins olduğu için apolar kovalent bağ içeremez. O zaman yanlış olan Adana'dır. Bileşikte elektronlar ortaklaşa kullanılır. Kovalent bağlarda oluşan bileşikte hidrojen atomu dublet kuralına uyar. Hidrojen arkadaşlar burada dublet kuralına uyar. Bir iken ikiye tamamlar ve dublet kuralına uymuş olur. Ee, oluşan bileşikte klor atomu oktet kuralına uyar. Çünkü yedi A grubundadır. Bir elektron alır, sekize tamamlar. Ee, bir elektron ortaklaşa kullanılır, sekize tamamlar pardon. Kovalent bağ içerir. Neden kovalent bağ içerir? Çünkü ametal metal atomları arasında kovalent bağ vardır diyoruz. Yedinci sorumuz yine polar kovalent ve apolar kovalent ile ilgili bir soru arkadaşlar. Yedinci soruda e, baktığımız zaman arkadaşlar aşağıda verilen moleküllerdeki atomlar arası bağ türlerinden hangisi yanlıştır denilmiş. E, burada atomlar arası bağlarda hepsi kovalent bağ, dikkat edersek polar apolar ayrımı yapılmış. Polar olduğu zaman farklı cins idi. Farklı cins ametal atomlar arasındaydı. Apolar olduğu zaman da aynı cins ametal atomlar arasında olacak. Ee, o zaman bakalım. Ee, polar kovalent bağ farklı cins mi aynı cins ametal atomlar arasında mı olmuş? Farklı cins o zaman polardır. Doğru. Karbondioksit apolar kovalent bağ denilmiş. Ama arkadaşlar farklı cins ametal atomlar arasında olduğu için polar kovalent olmalıydı. O zaman bu olmaz. Cevap Bursa'dır. E, H iki O polar kovalent bağ farklı cins ametal atomlar arasında olduğu için polar kovalent bağ. Aynı cins ametal atomlar arasında olduğu için apolar kovalent bağ. Aynı cins ametal atomlar arasında olduğu için apolar kovalent bağ. Cevabımız arkadaşlar Bursa olur. Sekizinci soruya bakalım. Metalik bağlarla ilgili e, yargılanan hangileri doğrudur? Atom yarıçapı arttıkça metalik bağ kuvveti artar denilmiş. Arkadaşlar e, çapla metalik aktiflik doğru orantılıdır ama metalik bağ kuvveti ters orantılıdır. O zaman e, genellikle böyle kabul edebiliriz. O zaman bir olmaz. Metalik bağ kuvveti arttıkça metalin erime noktası artar. Bağ ne kadar kuvvetli olursa arkadaşlar erime noktası da o kadar yükselir.
E, pozitif yüklü metal katyonları ile negatif yüklü elektron denizi arasında oluşur. Evet, metalik bağlar pozitif yüklü metal katyonu ile negatif yüklü elektron denizi arasında oluşan bağlardır. O zaman cevabımız Denizli olur. Dokuzuncu soru. Yukarıda verilen etkileşim türlerinden hangileri güçlü etkileşimdir? Güçlü etkileşimler dediğimiz zaman nelerdi arkadaşlar hatırlarsanız? Kovalent, iyonik ve metalik. Üç tane güçlü etkileşimimiz vardı. Kovalent güçlü etkileşim, metalik güçlü etkileşim, hidrojen arkadaşlar zayıf etkileşimdir. O zaman cevabımız bir ve üç Ceyhan olur. onuncu soruya bakalım. K on dokuz ve oksijen sekiz element atomlarının oluşturacağı K iki O bileşiği ile ilgili yargılanan hangileri doğrudur denilmiş. Ee, iyonik bağ olup olmadığını bakmak için arkadaşlar elektron dağılımını, katman dağılımını yapmamız lazım. iki, sekiz, sekiz, birdir. bir A grubudur ve metaldir. bir A grubudur, metaldir. Ee, oksijene baktığımız zaman iki, altı olduğu için altı A'dır, ametaldir. O zaman metal metal arasında iyonik bağ oluşur. Bir doğrudur. Kristal örgü e, iyonik bağ bileşikler kristal örgü yapısındadır. Doğrudur. Bileşikteki oksijen atomları oktetini tamamlamıştır denilmiş. Evet arkadaşlar, e, bileşik oluştururken ne olur? Oksijen oktetine tamamlar. altı A grubunda iki elektron alarak arkadaşlar sekize tamamlar ve oktetine tamamlamış olur. bir, iki, üç cevabımız Edirne. on birinci soruya bakalım. Yukarıdaki tabloda verilen bileşiklerin hangileri doğru adlandırılmıştır deniyor. Şimdi e, burada birinciye baktığımız zaman C iki S'de arkadaşlar bakırın yükünün artı bir olduğunu ve bakırın değişken değerlikli metal olduğunu biliyoruz. O zaman bakır bir şeklinde olacak. Bu ilk kısmı doğru. Ama şuradaki S arkadaşlar sülfürdür, sülfat değildir. O zaman birinci öncül doğru olmaz. E, ikiye bakalım. O F iki oksijen, bu ametal ametal olduğu için Latince e, rakamlar kullanılır. E, Latince rakamların Latincesi kullanılır. Burada oksijen e, diflorür olması gerekiyordu. Ama burada difosfor denilmiş. Fosfor arkadaşlar P'dir. O zaman bu yanlıştır.
Ee, şurada kalay oksit doğrudur. Peki iki olmalı mı? Olmalıdır. Neden? Kalay değişken değerliklidir. Kalayın yükü artı ikidir arkadaşlar. Ve buradaki artı iki direkt buraya iki olarak gelir. Kalay iki oksit şeklindedir. Ve dolayısıyla cevabımız Ceyhan olur. on ikinci sorumuz. Bu testimizin son sorusu. Aşağıdaki formüllere verilen bileşiklerin hangisi iyonik bileşiktir denilmiş. Buradan e, metal ametal durumlarına bakmamız gerekiyor. Yine elektron katman elektron dağılımını yapacağız. Karbon altı ikiye dörttür. Oksijen ikiye altıdır. Azot ikiye beştir. Sodyum on bir olduğu için iki, sekiz, birdir. O zaman şu dört A grubunda olduğu için ve karbon ametaldir arkadaşlar. altı A grubundadır. altı A grubu ametaldir. beş A grubu ametaldir. bir A grubu metaldir. Peki iyonik bileşik denilmiş. E, sodyum oksit için bakalım. E, sodyum metaldi. Oksijene bakıyoruz. Ametal. O zaman metal ametal arasında olan Adana'dır. Cevabımız Adana olur. Mesela azot ametal ametal atomlar arasında olduğu için kovalent bağdır. Ametal ametal kovalent bağ, ametal ametal kovalent bağ, ametal ametal kovalent bağdır arkadaşlar.